Ağlan şahına vardık. Gece. Sabah sabah da bir biz akşam gelecek demişler. Sabahına bir koyunu ata bıraktık, beş altı çoban gittik. Ama çoban olduğumuz belli. Koca şavlar, koca lastik, koca papak. Aa, bir geldi. Pilafla, kavurmala. Ağlan muhtarı vardı orada. Aa.
Kim idi o zaman muhtar?
He?
Kim idi muhtar o zaman?
Baklanın Dursun ağa. Dursun Ağa'nın kızı da Bürü'nün nişanlıydı bir yandan. O Bürü'nün ağası dedi ulan Ağlan muhtarı. Boca ırmaktan öteki göller miya oldu. Bürük geri dedi. Sabahtan geldi dedi. Irmaktan öteki al dedi. E Ağlan muhtarı da kabadayı bir adam. Ulan ağa dedi. Bu söylediğin lafın cezasını sen alamazsan ben eşek olacağım dedi. Hem de kızı oraya danışanı bak. Bir emir verdi. Allah'dan kovmak sönmek yasak. Ramazı pişman dedi ki, la buna bizi yiyecek mi yahu dedi. Pişman sadığı soyduk. İki kişi girdi.
Keniye bak keniye.
Hakikaten Aşur geldi. İki kişi girdi. Halodin Kemal geldi. İki kişi girdi.
Ufak adam bunlar.
E?
Ha ufak adamlar.
Şahı bu adamla. Deli Mahmud Hamit geldi. İki kişi girdi.
<laughs>
Ana. Ana. Şimdi keşke heyecan düştü. Heyecan. A anı sesi kesildi. Şey, ışığın tarıya pişman dedi ki, oğlum, Batı senden iyice koruyor. Sen baş altına dal da Batı da baş ayrıldı dedi. Ama hadi heyecanlandı. Bir çocuğumuz hayatı kaçtı Batı. Anam, ben dedi, pişmanın sadığına güreşene de güreşemem yahu dedi. O da burada mahalleden bir koyun çalmış. Koyunun gözüme balak zamanında keçekan yakalandı. Bağlandı. Bir rezil oldu. Ulan sen oğlum bir hızlı geçe onu da beceremedin dedi. Osman dedi, dalalım bağlı.
Papağı kime verdin la?
Başatını Hamid aldı.
Oğlum deden papağanı da götür, götürmesinler.
Şeyi. İki kişiye baş alacak ama ha. Yok, iki kişiye baş aldığında bir kişiye baş alacak. Başatını Hamid aldı.
Allah.
Ha biz de ufak adamla daha.
İki kişi geldi. Çözüttüm zaten. Böyle öyle diyemedi. Ee, başa geldi koca şeyin. Allah'ın çok azap ormanda. Keçukların bir çocuğunu ayağa çekemedi bir adamın. Ah, o bürükleri bir ağa götürdü evine. Allah ne kadar yukarı bacak, kara bacak evine toplaştı. O ya da çekiyor, o ya da çekiyor. Ulan Osman dayı sen yaptın daha. Oraya vardık böyle ağla. Ağlanlar demişler o e, elde av kaşına kadar koymadı el Davut diyesim var. El Davut öyle de. Bürükle birazdan buna fazla adam demişler. Hiçbir güzel olmadı. Öyle sordum, nerede boşalttım. Bak şimdi ayağım çok acıdı, otan kurtaramıyorum ayağımı. Ama ne zaman sene elli dört idi.
Oh, oh. Sene elli dört.
İsmet anasının karnındaydı.